14 Mart Pazartesi günden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Evet, ayın Aslan Burcu'ndaki seyriyle güne merhaba dedik. Gelin biraz hatırlayalım. Peki ay Aslan enerjisi bize nasıl bir enerjiyi de beraberinde getirecek? Şimdi Ay Aslan'dayken biz biraz daha iradeli, hırslı, kendine güvenen ve başarı için çok çalışacak olduğumuz bir enerjide ve yapıda olacak olduğumuzu anlatırken Ay Aslan enerjisinde böyle dikkat çekmekten, ilgi toplamaktan da hoşlanacak olduğumuz bir enerjiyi de çalıştırmaya başlarız. Herkesten üstün olmayı isteyecek olduğumuz bu enerjiyle beraber harcamalara da dikkat etmemiz gerektiğinin vurgusunu yapacak. Çünkü Ay Aslan'dayken biraz daha pahalı şeylere harcamalar yapabilecek olduğumuz bir enerjide çalıştığı gibi lüks ve rahata düşkünlük de biraz artabilir açıkçası. Gösterişli şeylerden hoşlanacak olduğumuz gibi gösterişli şeyler giymek, takmak, süslenmek gibi enerjileri de çalıştırabiliriz açıkçası. Bununla beraber Ay Aslan enerjisinde dışa dönük bir enerji olduğu için eğlenceli, cana yakın ve neşeli tavrımızı çok rahat sergileyebilecek olduğumuz gibi çevremizdekileri de bu olumlu enerjinin içine dahil etmek, hareketli ve eğlenceli kişilerle bir arada olmak, eğer öyle bir ortamdaysa o ortamı o hale getirme enerjisi de gene Ay Aslan temasıdır. Bununla beraber tabii ki cömert ve etrafımızda her şeyi paylaşacak olduğumuz bir enerjinin de çalışacak olduğunu söyleyebilirim. Şimdi Ay Aslan'da bir şeyleri saklamak yok. Burada tam tersine derin duyguları içinde tutmak istemeyen, çünkü gizlemek aslanın doğasında olmadığı için her şeyi göstermek, hatta ve hatta büyüte büyüte böyle en coşkulu haliyle, olabilecek en muhteşem haliyle ortaya sermeyi anlattığı için işte bu süreçte duygularımızı, yapmak istediklerimizi ya da harekete geçmek istediğimiz konularla ilgili süreçlerde biraz daha göstere göstere hareket eden ve onları büyüte büyüte ortaya seren bir enerjide olacak olduğumuzu da gösteriyor. Ama bununla beraber auramızın parlayacak olduğu, çekiciliğimizle, enerjimizle, mutluluğumuzla ve güler yüzümüzle etrafımızdaki herkesi de kendimize hayran bırakacak olduğumuzu da unutmayalım. Burada ne zaman ne söylememiz gerektiğini de çok iyi bilecek olduğumuz bir 2,5 günlük süreçte olacak olduğumuz gibi en dikkat etmemiz gereken şey ise gururlu yanımız. Gurur ve ego yapmaktan dolayı zaman zaman zor durumda kalabilecek olduğumuzu da unutmayalım. Özellikle aşk ilişkimiz ve duygusal hayatımızdaki ilişkilere karşı dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü Ay Aslan temasında biraz daha kibir, ego çalışacak olduğu için bu tarz durumlarda ilişkilerimizi sekteye uğratabilecek ya da yaralayabilecek durumlarla karşılaşabiliriz ya da karşımıza çıkan Fırsatları gururumuzdan dolayı kaçırmak ya da değerlendirememek de söz konusu olabilecek olduğu için dikkatli olmaya özen göstermeliyiz. Aşk hayatımızda zayıf tarafımızı gizlediğimiz ve kimsenin bilmesini istemediğimiz bir enerji çalışacak olduğu için biraz daha güçlü yanımızı ortaya serme ihtiyacımız ön plana çıkacaktır ama zaten zayıflığı da kabul etmez Ay Aslan teması. Bu yüzden de zayıf yanlarımızı kamufle etmek, göstermemek ve gizlemek de gene bu sürecin içerisinde yaşayacak olabilecek olduğumuz enerjiler olacaktır. Tutkuyla bağlandığımız kişiyi çok fazla yüceltip baş tacı edebilecek olduğumuz bir enerjiyi de anlattığı için aynı şekilde bize de öyle davranılmasını isteyeceğiz. Ben senin hayatındaki kral ve kraliçeysem bana bunu göster enerjisini yoğun bir şekilde de yaşayacak olduğumuz bir süreci anlatacak ayın Aslan Burcu'ndaki seyri. Bununla beraber karşımızdakini bizim yani karşımızdakinin ilgisinin bizim üzerimizde olmasını isteyeceğiz. Aksi takdirde ilgisi başka bir yere kayacak olursa biraz kıskanç tavırlar sergileyebilecek olduğumuzu anlatabilir ki Ay Aslan temasında zaten kıskançlık vardır. Sahiplenmek, kıskanmak temaları gene Ay Aslan'la bağdaşan temalardır. Ama bununla beraber sadakat, bağlılık, sevecen ve maddi manevi anlamda destek verme temaları gene Ay Aslan'la bağdaştığı için bu süreçte bu tarz etkileşimler içerisinde olup bu enerjileri de ortaya koyabilecek olduğumuz temalar çalışacaktır önümüzdeki 2,5 günlük süreçte ki zaten dünden de başlayan bir enerjiydi ayın Aslan Burcu'ndaki seyrindeki enerji. Bununla beraber günün ilk saatlerinde biraz dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü akşam saatlerine kadar biraz enerji sert ve bizi zorlayacak olan enerjilerin aktif olmasından dolayı hem ilişkilerde sınanacak olduğumuz bir gün teması bizi bekliyor hem de normal günlük rutin hayatımızda kazalara ve sakarlıklara karşı da dikkatli olmamız gerektiğinin vurgusunu yapıyor. Şimdi Ay Mars karşıtlığıyla güne merhaba diyoruz. Ay Mars karşıtlığı da ister istemez kıskanç ve ben merkezci bir enerjiyi çalıştıracak olduğu için işte dışa dönük kişilik yansıtacağız. Ama burada o yoğun duyguların yaşanacak olmasından dolayı ilişki kurmakta zorlanabilecek olduğumuz bir süreci anlatacak. Özellikle iş ve kariyer hayatımıza dair süreçte sorunlar yaşayabilecek olduğumuzu anlatacak olduğu gibi rekabetin ortaya çıkması ve otoriteyle uyum sağlamakta zorlanacak olduğumuz enerjilerde kendini gösterebilecektir günün ilk yarısındaki akşam saatlerine kadar olan dilimde. Öncelikle biraz daha ağır, yavaş ve temkinli hareket etmemiz gerektiğinin vurgusunu yapmam gerekiyor. Çünkü ayın Mars'la yapacak olduğu bu olumsuz görünüm Ani fevri davranmanın getirecek olduğu olumsuzluklarla beraber kazalar, sakarlıklar gibi durumları anlatırken karşılaşabilecek olduğumuz agresyona karşı verecek olduğumuz tepkilerde de bazı beklenmedik ve olumsuz durumlar içerisinde kendimizi bulacak olduğumuzu gösteriyor. O yüzden biraz daha sakinliğimizi korumak ve bizi agresyona, çatışmaya sürükleyebilecek her türlü durumdan uzak durmaya da özen göstermemiz gerektiğinin de vurgusunu yapıyor açıkçası gökyüzü. O yüzden lütfen sakinliğimizi koruyalım. Ani fevri karar verip harekette bulunmayalım diyor gökyüzü bizler adına. Bununla beraber sonrasında Ayın Venüs'le yapacak olduğu bir karşıtlık var. Gene Mars'la olan enerjisini ilişkilere taşıyacak olan Ay ister istemez ilişkilerde dengesiz bir ruh hali içerisinde olmak, doyumsuzluk, aşırı alınganlık, sinirlilik, kıskançlık ve sağ solu belli olmayan davranışlarının sergilenebilecek olduğunu anlatacak olduğu gibi ilişkilerle ilgili ciddi sınavlar verilebilecek olan enerjilerinde aktif olacak olduğunu söyleyebilirim açıkçası. Duygusal yönden çok hassas olacak olduğumuz gibi ani beklenmedik çıkışlar yapmak ya da fevri çıkışların ilişkiyi zedeleyebilecek olduğunu da anlatırken gerçekten ilişkide bu agresyonun yaratılıp yaratılmamasına ihtiyacımız var mı diye de bakarak bir ilerleme içerisinde olmaya da özen gösterelim. İlişkilerde de sağduyumuzu korumamız gerektiğini anlatırken özellikle parayla ilgili konularda, çünkü Venüs maddi değerlerimizi, parayı da ve kendimize verdiğimiz öz değeri de anlattığı için işte bu konularla ilgili yaşanabilecek sıkıntılara da dikkat etmemiz gerektiğini gösteriyor ki Ayın Aslan Burcu'ndaki seyri zaten biraz gereksiz harcamalara meyilli olabilecek olduğumuzu gösterirken Venüs'le yapacak olduğu bu olumsuz görünüm ister istemez lükse ya da çok pahalı şeylere para harcamanın maddi kaynaklarımızdaki dengesizliği de ortaya çıkarabilecek olduğunu gösteriyor. O yüzden dikkatli olmaya özen gösterelim lütfen. Duygusal ilişkilerde mutsuzluk ve acı duyma temaları biraz daha ortaya çıkacak olduğu gibi cinsel hayatımıza dair de biraz ölçüsüz davranma, akılsızca ilişkilere girmenin yaratacak olduğu olumsuzluklarla karşılaşabiliriz. Dikkatli olmaya özen gösterelim lütfen. Her türlü ilişkiyi günün ilk yarısında akşam saatlerine olan süreçte ve günün aslında tamamında, çünkü sonrasında da biraz stres dolu bir zaman dilimi içerisinde olacak olduğumuz için dikkatli olmaya özen gösterelim. Hem iş hayatımızda, hem kariyer hayatımızda, hem özel hayatımızda, arkadaşlarımızla, dostlarımızla, çocuklarımızla ve ev yaşantımızda yaşanabilecek her türlü olumsuzluğa karşı biraz daha olgun tavırla yaklaşmak, belki de empatiyi elden bırakmamanın önemli olacak olduğu bir gün temasına işaret ediyor gökyüzü açıkçası. İlişkiyi zorlamamak, ısrar etmemek, baskıcı ve manipülatif enerjilerden uzak durmanın faydası olacak olduğunu söylerken iletişim yanımızı daha güçlü çalıştırıp ne anladığımız değil, karşımızdakinin ne söylediğini gerçekten duyarak ve anlayarak o iletişimi kurmanın da faydalı olacak olduğunu söyleyebilirim. Akşam saatlerinde Ay-Kiron üçgeni devreye girecek. Ay-Kiron üçgeninin devreye girmesiyle beraber eğer gündüz saatlerinde bozduğunuz ilişkiler varsa onları derlemek, toplamak, özür dilemek, yaraları kapatmak, şifa çalışmaları yapmak adına uygun bir süreçte olabilecek olduğumuz gibi özür dilemek, af dilemek ve affetme temalarında çalıştırabilirsiniz. Ruhsal ve spiritüel çalışmalar yapabilecek olduğumuz gibi kendimize ait yaraları şifalandırmak ve öncelikle de kolektifin ve bütünün hayrına olacak çalışmalar yapmak istiyorsanız da akşam saatlerindeki Ay-Kiron üçgenini çok rahat değerlendirebilecek olduğumuzu söyleyebilirim. Etrafımıza da maddi manevi anlamda destekler vermek ve insanlara yardım eli uzatarak birçok yarayı sarmak adına da harekete geçmek adına gene akşam saatlerindeki enerji bizim adımıza uygun olacaktır. Gece saatlerine yakın Ay-Uranüs karesinin aktif olacak olmasıyla beraber dikkatli olmamız gerektiğini gösteriyor gökyüzü. Ani beklenmedik gelişmelerin bizi biraz stresi, gerginliğe sokabilecek olduğunu, gergin enerjinin tekrardan aktif olmasıyla beraber de kendimizi biraz huzursuz bir ruh hali içerisinde bulabilecek olduğumuzu ve belki de bu ruh halini etrafımıza yansıtacak olduğumuz için biraz daha dikkatli davranmamız gerektiğine karşı uyarıyor. Ne yapabiliriz? Akşam saatlerindeki Ay-Kiron üçgeninin aktif olmasıyla beraber biraz daha içimize dönüp belki çok fazla topluluklar içerisinde olmak ya da iletişim kurmak yerine kendi içimizde kalmak, dua, meditasyon, olumlamalar, zikir, namaz çalışmaları yaparak o enerjiyi dengelemek ve o Ay-Uranüs karesinin de enerjisini yumuşatabilecek olduğumuz enerjiyi aktif ederek bir ilerleme içerisinde olmanın bizlere fayda sağlayacak olduğunu söyleyebilirim. Evet, bugünlük benden bu kadar. Çok güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Sağduyuyu kaybetmeden sabırla, tekamülle ve yavaş ve ağır adımlarla ilerleyecek olduğumuz gün temasında ilişkilerinde sınavlardan geçtiğini unutmayın. Hiçbir ilişkiyi gereksiz yere germeyelim, bozmayalım ve yormayalım. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı, sevdiklerinizi de kanalıma davet edecek olursanız benden mutlusu olmaz. Çok güzel bir gün geçirmeniz dileğiyle. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.